Çocuğum tablet, bilgisayar, telefon gibi dijital ortamlarda çok fazla bulunmak istiyor ve ben anne baba olarak ne yapacağımı bir türlü bilemiyorum diyorsanız sizlere birkaç önerimiz olacak. Ama öncelikle çocuklarımızın bu davranışlarının altında yatan sebepleri bilmemiz gerekiyor, öğrenmemiz gerekiyor. Dijital ortamlarda çocuğumuz çok fazla zaman geçirmek istiyorsa eğer bunu çok eğlenceli buluyor olabilir. Bundan çok fazla keyif alıyor olabilir. Sosyal çevrede arkadaş edinmek istiyor olabilir. Ya da akranlarından duyduklarını araştırmak istiyor olabilir. Ya da stres ve kaygı düzeyi çok yüksek olup kendisine bunu rahatlama aracı olarak da görüyor olabilir. Aslında anne ve babaların gördükleri kadar da dijital ortamla iç içe olmak her zaman kötü değildir. Çünkü bizler teknoloji çağında yaşıyoruz. Şöyle bir etrafımıza baktığımız zaman çocuklar kadar yetişkinlerin de teknolojiyle iç içe olduklarını görebiliyoruz. Peki bizler bunun için ne yapabiliriz? Öncelikle çocuğumuz dijital ortamlarda çok fazla zaman geçirmek istiyorsa ve bundan çok büyük keyifler alıyor ise eğer, biz çocuğumuza daha keyifli olabilecek aktiviteler önerebiliriz. Mesela spora gitmek, müzik dinlemek, resim yapmak ya da sanatsal faaliyetler gibi. Eğer ki çocuğumuz bunların hiçbirini kabul etmiyorsa, internetle yani teknolojiyle iç içe olmak istiyorsa biz de bunları avantaja çevirmeliyiz. Çocuğumuzu üretkenliğe yöneltmeliyiz. Yeteneğini bilerek gelişimini desteklememiz gerekiyor. Mesela robotik kodlama, yazılım ya da web tasarımı gibi eğitimler aldırtabiliriz. Bir de çocuklarımıza öğrenmek istedikleri bilgileri bize sormalarını sağlayabiliriz. Böylelikle çocuğumuzla birlikte yapmış olduğumuz araştırmalarla doğru bilgi ve kaynaklara yöneltmiş oluruz, yönlendirmiş oluruz. Çocuğumuza aynı zamanda arkadaş çevresiyle kaliteli zaman geçirtebiliriz. Bir de şunu öğretmemiz gerekiyor çocuklarımıza. Hayali ve gerçeği ayırt etmeleri gerekiyor. Çünkü sanal dünyanın gerçek olmadığını bilmeleri gerekiyor. Yaş ve gelişim özelliklerine göre de çocuklarımızla internet süresini birlikte belirlememiz gerekiyor. Böylelikle çocuklarımıza vicdani sorumluluklarını aynı zamanda da öz denetimlerini pekiştirmiş olup kazanımlar sağlamış oluruz. Bunda da istikrarlı bir şekilde çocuğumuzla birlikte karşılıklı olarak sözleşmemize uymamız gerekiyor. Burada önemli olan istikrarlı ve tutarlı davranmış olmamızdır. Şu an beni dinleyen anne babalar bunları konuşmak çok kolay diyor olabilirler. Ama inanın sizleri çok iyi anlıyorum. Her ne kadar zor görünse de bu bir süreçtir ve çocuklarımızdan bir an önce değişmesini bekleyemeyiz. Ama çocuklarımızın mizaç özelliklerini, bireysel farklılıklarını bilerek istikrarlı ve tutarlı davranırsak eğer güzel sonuçlar elde edeceğinize inanıyorum.
Premiumbeat.com.